Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni X-Max'lerin el freni dize çarpması, döneşlerde dize çarpması sorunu. Burada 4 tane civatamız var. Bir ortada kapağımız var. Söküyoruz. Şu 4 civatasının ikisini 10 yıldızla gevşetiyoruz. Gevşek olduğu halde ondan sonra hafiften şöyle kaldırıyoruz. Ve bakıyoruz ki şurada hemen 2-3 parmak açıldı. Ondan sonra eğiliyoruz. Şuradan bakıyoruz. Gövdeye sürtmeyecek. Biraz daha payımız var. Biraz daha kaldıralım. Hemen kaldırıyoruz. Bir saniye. Hı. Şimdi şuraya 4 parmak sığıyor. Hemen dönüyoruz bir daha. Şuradan araya bakıyoruz. Sağa çevir. Sürtmesin. Sola çevir. Sürtmüyorsa aralıklar tamam. Ondan sonra onun anahtarımızı alıyoruz. Saat yönünde sıkıyoruz her iki civatayı da. Burada önemli olan şu çizgiler. Şurayı sağa sola kaydırıp gidonun terazisini bozmayın. Sadece yukarı kaldırmayla bu sorunu çözüyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.